Kızım Eda Tümen.
Annem Seher Tümen ile birlikte kelime oyunu ile karşınızdayız.
Oyunun kurallarını anlatıyorum.
Hızlı bir şekilde.
Oyunumuz baştadan başlıyor. Harfin iki katı oluyor.
Evet.
Kelime e, harflerin üzerindeki sayıya göre bunlar değişiyor. Harfin üç katı oluyor. Ee, ondan sonra ayrıca kelimenin üç katı oluyor. Kelimenin iki katı oluyor. Gelen bizim e, kelimelerimize göre değişiyor bunlar. Oyunu tek elde bitiriyoruz. Sen kazanırsan cumartesi günü seni sahile ve midye yemeye götürüyorum. Ben kazanırsam cumartesi günü tüm gün boyunca benimsin. Sabah kahvaltımı hazırlıyorsun, beni uyandırıyorsun. Kahvemi yapıyorsun, kahvaltı masasını toparlıyorsun, yemek masasını kuruyorsun, yemek masasını toparlıyorsun. Gün boyunca benimsin. Anlaştık?
Anlaştık.
Başlayalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, taş, kağıt, makas.
Yendim.
Evet, sen yendin. Senden başlıyor. Hadi al taşını. Eda. Seher. Üç, dört, beş, altı, tam yedi tane almışım.
Hesapla.
Hemen. Benden başlayalım anne.
Zaten yenildim de yine de puanımıza bakalım. Evet.
Söyle.
altı,
Evet.
sekiz,
Evet.
on iki,
Evet.
on bir,
Evet.
yirmi sekiz, sekiz, on iki, on bir, otuz üç, otuz dört, on sekiz, altı, beş, dört, sekiz, beş, sekiz, on dört, dokuz, on yedi.
Kiminkini söylüyor?
Ben iki,
dokuzdan sonra
on yedi,
iki yüz elli yedi.
iki yüz elli yedi.
Geçtim biliyorum.
Seninkini toplayalım. yedi,
Bekle. Söyle.
sekiz, dört, on, on üç,
Söyle. Söyle. Bekle. Evet.
yirmi üç,
Bekle.
on altı, on üç,
Bekle. Evet.
on beş,
Evet.
otuz dokuz,
Bekle. otuz dokuz evet.
yirmi dört,
yirmi dört.
yirmi üç, on altı,
yirmi üç. on altı.
on,
Bekle. on.
otuz altı,
Hemen otuz altı.
dört, yedi,
dört. Bekle. yedi.
evet.
Bitti mi?
Hı hı.
iki yüz altmış sekiz.
Normalde evet sen yendin. Puanın yüksek. Ama elinde harf bıraktığın için haliyle ben yenmiş sayılıyorum.
Ama gene de sen yenemedin.
Evet, burada puan yüksekliğine bakılıyor. Puan yüksekliğine bakıldığı için sen beni yendin.
Evet arkadaşlar, iyi ki dua ettiniz size çok çok.
Cumartesi günü sahile gidiyoruz ve midye yiyoruz.
Videoya.
Çak!